<clears throat> Herkese merhabalar, hayırlı sabahlar. Arkadaşlar. Şimdi çıkan bıldırcınlarımızı kontrol ediyoruz. Kaç tanesi çıkmış? 3, 6, 7, 8. Yumurtalarını alalım şöyle. Maşallah kıpır kıpırlar. Gece vakti uyansaydım ilk çıkanların videosunu çekip atacaktım da uyanamadım. 3, 6, 7. Bir tanesi de şurada çıkmak üzere. Çırpınıyor. 24 saat makine içinde duracak. Gece vakti çift sıfırda falan çıkmaya başladı işte. Aynı saatten sonra ana kucağına alacağız. Yardım edelim mi sana? Kendimi çıkarsın. Bir çatlak çoğunlukla bu var. Oo, burada da varmış. Şöyle biraz bir saniye. Şu bir tanesine müdahale ettim daha demin. Üstündeki sarı şeyini biraz daha açtık. Şu an iki tane çatlıyor. Bunda henüz bir şey yok. Sırayla bakalım. Bunda da bir şey yok. Bunda da. Bunda da. Var ya, bunlar olmuş böyle ya. Bir çatlak da bunda var. İçi de dolu. Bazıları yumurtlamış. Yumurtlamış diyorum, pardon. Bazıları kırılmış ama yumurta çok hafif.
3, 6, 7, bir burada 8 var. Neyse, makineyi kapatalım şimdi. Bunların 24 saati dolduğu zaman, onu kucağa alacağımız zaman toz civciv yemi var. Toz civciv yemini elekten geçiriyoruz. Hayvanlara o şekilde veriyoruz. Ben bir de önlerine su koyduğum zaman suyun içine gidiyorum. Şeker atıyorum birazcık. Bir çay kaşığı. Dışkısını da rahat atabilmesi için. Çıkım sıcaklığı 37.1. Hepsi çıktığı zaman bir video daha atacağım size. İyi günler.